Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz şimdiden tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine sizler pet takası yapacağız. Hemen Liam Mia ile başlayalım. Hemen buradan öpücük yollayıp kalp gönderelim şimdi. Ne koyacak merak ediyorum. Ay, ne kedi koydu ve de onayladı. Teşekkür ederim. Ne koyayım? Ben de panda koyayım. Onayladı ve onayladık. Teşekkürler. Sıra Soft Milkshake Nehir'e geldik. Evet. Evet, kurabiye fili koydum. Hediye Orsuli ve aldık arkadaşlar hediyemizi. Teşekkür ederim. Sıra Esma'da. Ay, adımı koymuş. Çok teşekkürler. Biz ona ne koyalım? Evet, bunu koyalım. Aa, hediyesi varmış. Ve particiden teşekkür ederim. Sağ ol. Nisa'ya geldik sıra. Sırada Nisa var. Evet. Nisa. Nisa. Bu kız yapmayacağı benziyor. Arkadaşlar biz Milk'e geçelim ya. Milk de yerinden kalktı. Of, neyse Eylül'e geldik. Ay, bota mı verecek? Bir de bota veriyormuş. <laughs> Acaba ne verecek? Oh, bota veriyor beni. Onayladı. Şaka yapıyorsun sen. Sen şaka yapıyorsun. <gasps> Tek bonus, tek bonus vereyim mi? Vereyim mi? <gasps> Vereyim. <laughs> Onayladı arkadaşlar. Tamam dedik. <laughs> Arkadaşlar botom oldu, şaka gibi ya. Çok teşekkür ederim. Çok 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 teşekkür ederim. Gerçekten mi? Gerçekten mi? Ay, çok teşekkür ederim. Hayatımın en güzel günlerini yaşıyorum. Evet, o da benim en iyi arkadaşım. Sizler de öylesiniz. Alınmayın. Of, çok teşekkür ederim yani. Aşırı mutluyum. Anlatamayacak kadar mutluyum. Yani botom oldu. Oyundaki en değerli pet. Evet, ama geldik. Üzülme ama. Evet, geldik. Arkadaşlar çok mutluyum ya. Ay arkadaşlar tavşan veriyor hem de 2019 yok 2020. Beyaz tavşan veren biz ona da şu an Eylül arkadaşıma buradan o kadar teşekkür ediyorum ki. Sana teşekkür ediyorum Amir. Evet, Özgüç TV sonradan da geldi. Ve onu da vereceğiz şimdi. Kara ejderha, o da çok tatlı. Evet, tavşan koysak. Hı.
Rengeyif teşekkürler dedi. Biz Rengeyi koyalım yine de. Hı. Bekleyelim. Nasıl ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Bir atsam. Hah, kabul etti. Tamam. Şimdi ne koyalım? Rengeyi koysak yine. Koymuyor. Ha. Ne oluyor? Hadi. Hadi yazalım bir yani. Bir dakika. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Anlamadım. Ne diyecek? Nasıl? Değil mi? Şey diyelim. Hiç kimse. Sonra. Tamam mı? <laughs> Özür dilerim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma like atıp abone olursanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.